Merhaba Özgür Bey.
Merhaba kardeş, gel, gel. Mertay değil mi? Eyvallah. Arkadaşlarım, misafirlerim var. Buyurun. Gel böyle gel birader, gel.
İyi günler.
Gel şöyle oturalım. Şöyle buyurun. Gel Tayfun sen de. Ee, nedir mevzu?
Özgür Bey, ben konuya vakıf değilim. Şale bana yönlendirmiş telefonu.
Ha?
Hayır, bilsem konuyu konuşacağım. Ee, yani sizinle tartıştıktan sonra aradım, ben de ulaşamadım.
Konuyu bilmiyorsan anlatalım Mertay kardeş. Şale Hanım'a söyle, onun yürüdüğü yollarda bizim hala ayak izlerimiz duruyor. Gitsin baksın. Ha sevmiyor muyum? Seviyorum. Sevmeden ilişki olur mu? Olmaz. E ben bu kızı sevdim kardeşim. Ama şimdi istemiyorum. Ne yapacaksın? İstemiyorum yani. Bu karı senle beni aynı anda idare ediyormuş demek ki.
Konu bu mu?
Bu ne konuşacaktık seninle? Bütçe görüşmesi mi?
Hayır, konu buysa tamam, konuşalım. Bana Özgür'den ayrıldım dedi. Evli olduğunuz için bu ilişkinin sonu yokmuş. Hatta geçenlerde bana evlenme teklif etti Özgür Bey.
Bu ne ilişki lan ha?
Bu karı benim gizli görüntülerimi e-mailime gönder.
Aynı kızı ikisi mi düdüklüyorlar? Tövbe ya Rabbi. Ulan biraz evvel ne anlatmıştım ben zina ile ilgili ha?
Altına da not trilyon para istiyorum diye.
Buyur.
Bak ona söyle. Onun güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Haberim yok ama olur, söylerim Özgür Bey.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan? Şşş, hayırdır?
Ganyotçu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Beyler, ben buraya kardeşçe geldim.
Oğlum sen kime kumpas yapıyorsun lan?
Uygar olun, uygar olun, uygar olun.
Kime kumpas yapıyorsun lan? Ha? Kime yapıyorsun lan?
Bir dakika, bir dakika lan, bir dakika. Şş, bana bak oğlum, git o Şale'ye söyle. Ona iki saat müddet o C D'yi getirmezse onun aklını alırım. Çık git lan, git.
Yürü lan!
Yürü lan.
İbne! Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü lan! Yürü Gatoş! Yürü lan!
Git bir bak, git bir bak. Arabaya bindi mi git bir bak. Yavşağa bak ya. Gel şurayı düzeltelim, gel.
Atacaksın iki tane böyle ipnelere ya. Ne yüz veriyorsun abi?
Kolpacılar. Sabri abi kusura bakma.
Estağfurullah, keyfine bak.
Bir su ver ya, sosu. Artist ya.
Sinirlerim boşaldı ya. Pezevenge bak, gelmiş racon kesiyor.